AB ışınıyla CD ışını verilmiş. EAB'nin 140 derece, ECD'nin 130 derece olduğu verilmiş. Buna göre diyor x kaçtır diyor. Buralarda 2 ise x'miş. Şimdi burada şöyle düşünebilirsiniz. AB CD'ye paralelse genelde burada ortak bir paralellik çizmeniz sizin için iyi olacaktır. Burası 140 olduğu için burada bir paralellik 180'e tamamlama durumu olduğu için burası 140 olduğu için buraya 40 kalacaktır. Burada 130 derece olduğu için burada yine paralellikten 180'e tamamlaması için burası 50 derece olacaktır. Burası toplam 90 derece oldu. Burada bir doğru açı var. Yani x artı 2x artı 40 artı 50 180 derece olması lazım. Buradan 3x artı 90 eşittir 180. 90'ı diğer tarafa eksi olarak atarsanız 3x eşittir 90 olacak. Her iki tarafı 3'e bölerseniz x buradan 30 derece olacaktır.